Beni kurtar. Anne beni kurtar. Anne, Ayşe benim yanımda. Anne, anne kurtar beni.
O benim annem. Senin annen değil. <laughs>
Unicorn'um, unicorn'um neredesin? Neredesin? Çok kötü bir rüya gördüm arkadaşlar. Unicorn'umu Ayşe işkence ediyordu. Furkan da geldi yanıma. Onunla beraber unicorn'u arayacağız. Furkan biliyor musun? Unicorn'umu rüyamda gördüm.
Ne oldu, sayıklıyorsun?
Evet, unicorn'umu rüyamda gördüm. Çok kötü haldeydi. Ayşe ona işkence ediyordu ama çok kötü bir kılıktaydı.
Oha!
Evet, çok kötüydü, çok kötüydü. Ben unicorn'umu artık bulmak istiyorum Furkan. Gerçekten çok kötüyüm şu an. Kendime gelemiyorum hala.
Bulalım.
Bence de artık bulalım onu. Nerede? Belki yemek yemiyor, hiçbir şey yapamıyor. Belki o kafese mi kapattılar, ne yaptılar bilmiyorum. Çok üzgünüm şu anda.
O zaman yeni videoya hoş geldiler.
Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber biliyorsunuz ki unicorn'um kaçıldı. Furkan'dan da yardım istedim. Beraber unicorn'umu bulmamız lazım. Yeni uyandım, pijamalarımla falan duruyorum. Hemen giyinme odama geçip pijamalarımı değiştirip hemen aramak istiyorum. Bugün ne giysem bilmiyorum ama çok önemi yok. Hemen unicorn'umu bulmak istiyorum. Furkan nerede ya? Nereye gitti? Dışarıda mı acaba? Bakmam lazım. Rahat bir şeyler giydim üstüme. Hemen unicorn'umu bulmak istiyorum. O arabayı da getirmiş Furkan. Mükemmel mükemmel. Hemen bineyim. Hadi Furkan gidelim bir an önce ve unicorn'umu bulmak istiyorum. Artık yeter. Unicorn'um nerede? Nerede?
Bir duyum aldım.
Ne? Bir duyum mu aldın? Ne? Ne aldın?
Bir adam varmış.
Ee?
Petleri şak diye buluyormuş.
İnanmıyorum. Bunu yeni mi söylüyorsun? Nerede o adam? Çabuk çabuk bunu bulmak istiyorum unicorn'umu artık.
Tamam, gideceğiz kalede.
Tamam, hemen gidelim hemen. Arkadaşlar gerçekten şu anda aşırı derecede heyecanlıyım. Unicorn'um ne halde bunu bilmiyorum.
Gel.
Tamam, geliyorum.
Kaptan selam, iki kişi kaleye.
Furkan umarım umarım yani bu kez bulabiliriz. Gerçekten bulmak istiyorum. Kaç gün oldu? Ne içiyor, ne yapıyor? Ayşe ona kötü bir şey mi yaptı yoksa öldürdü mü onu? Aklıma kötü kötü düşünceler geliyor.
Ayşe hakkında araştırma yaptım.
Ne oldu? Ne çıktı?
Aslında büyük biriymiş.
Ne? Nasıl yani? Nasıl çocuk kılığına girebiliyor o zaman? İnanmıyorum.
Büyü biliyormuş, küçülüp büyüme.
Aa, arkadaşlar böyle bir büyü olamaz. Gerçekten olamaz. Böyle birini evlat edinebildim. Unicorn'um, senden çok özür diliyorum öyle bir kardeş getirdiğim için sana.
Bu şekilde evcil hayvan çalarmış.
Oha, oha. Demek ki Adopt Me'de petleri çalan kişi aslında Ayşe. Ama Ayşe değil, bir adam.
Sıkı tutun.
Tamam tamam, sıkı tutundum. Hemen gitmek istiyorum. Gerçekten arkadaşlar kaledeki adamla konuşup bir an önce unicorn'umu bulmam gerekiyor.
Adam Adamın yanına tek gitmen lazım.
Ama ben korkarım Furkan. Tek başıma hadi bana da büyü yaparsa, bir şey yaparsa çok korkarım.
Sorunu olan gidebilir sadece.
Ya inanmıyorum ama arkadaşlar bilmiyorum, büyücülerden de gerçekten çok korkarım ama bunu unicornum için yapmak istiyorum. O benim unicornum. Tamam, tek başıma giderim. Sen nerede bekleyeceksin beni?
Ben kapıda bekleyeceğim.
Arkadaşlar Furkan dışarıya çık. Gerçekten ama gerçekten çok korkuyorum. Ama çıkmak zorundayım. Bunu unicornum için yapmak zorundayım. İnanmıyorum. Merhaba.
Merhaba.
Ben size bir şey sormak istiyorum. Siz tüm petlerin yerini söyleyebiliyormuşsunuz. Bana da söyler misiniz?
Evet, ben baş pet Boğadelus.
Sadece lütfen ama lütfen unicornumu bulmak istiyorum. Unicornum kayıp. Ayşe diye ama büyük kılığında mıymış, küçük kılığında mı bilmiyorum. Öyle bir kaçırdı. Siz onu tanıyor musunuz Ayşe'yi?
Kimin kaçırdığı önemli değil.
İnanmıyorum arkadaşlar. Sanırım unicorn'u bulacağız. Gerçekten bulacağız. Ayşe'yi de bulmak istiyorum. Tamam, bulmak istiyorum lütfen. Bana yardımcı olur musunuz?
Unicorn'un kaç yaşında?
O daha yeni doğdu aslında. O daha küçük.
Yaklaşıyor.
Yaklaşıyorum. Ne oldu ki? Neden yaklaştırdın? O neydi şimdi? Ne oldu öyle yapınca sen?
Petin mega mıydı?
Evet, Petim Mega'ydı.
Mega beyaz unicorn.
Aa, inanmıyorum. Nasıl bildin? Evet o. Buldun mu yoksa?
Size Furkan diye biri vermiş galiba eşiniz.
Evet, Furkan'ın hediyesi o bana. Evet, nereden bildiniz?
Ben her şeyi bilirim.
Ya bak ben böyle işlere çok inanmam, büyüye falan ama unicornum için her şey ama her şey yaparım. Ben onu çok seviyorum.
Petin şu anda bir kızla kamp alanında.
Ne? Bir kızla mı? Nasıl bir kızla?
Onu göremiyorum. Petnet kız sansürü.
Ay inanmıyorum. İnanmıyorum Boğa Bey. Kesin Boğa Delüs Bey gerçekten o kesin Ayşe belki büyü bildiği için gözükmüyordur. Olabilir mi böyle şeyler, siz biliyorsunuz.
Olabilir.
İnanmıyorum Ayşe. Ayşe sen çok kötü birisisin. Büyük bir adamsın. Unicorn'dan ne istedin? O zaman ben kamp alanına gidiyorum.
Çabuk olun, kalkmak üzereler.
Tamam tamam, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar gerçekten işe yaradı mı? Boğa Delüs Bey gerçekten doğruyu söylüyor mu bilmiyorum. Ama hızlıca gitmek istiyorum. Furkan ne yapıyorsun? Hemen gitmemiz gerekiyor. Ne oldu biliyor musun? Kamp alanındaymış şu an unicorn. Aslında Ayşe bir adammış yani, büyü biliyormuş ve Ayşe gözükmüyor bile. Adam unicorn'umu gördü ama Boğa Delüs Bey Ayşe'yi göremedi. Çok ya ben çok değişik oldum şu an, çok etkilendim. Adamdan da etkilendim. Bir yandan da unicorn'umu özledim. Çok heyecanlıyım.
Meleği kap kamp alanına git. Ben de Ayşe'nin evini bulacağım.
Hemen Frost'umu çağırıp gideyim.
Maya.
İnanmıyorum. Furkan neden Yapıyorsun? Aşağıya düştü. Ben hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde kamp alanına gitmek istiyorum. Gerçekten unicorn'uma neler oldu çok merak ediyorum. O da beni çok özlemiştir. Bundan eminim. Arkadaşlar Frost'u mecburen çantaya bırakmak zorundayım. Çünkü unicorn biliyorum ki bana bir gün demişti. Anne ben Frost'lardan nedense çok korkuyorum demişti. O yüzden onu korkutmak istemiyorum. Zaten yeteri kadar korktu o. Arabayla devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar şu anda kamp alanına geldik. Gerçekten çok heyecanlıyım. Unicorn'umla kavuşacağım mı? Bakmak istiyorum. Artık koşa koşa gitmek istiyorum. Unicorn, unicorn.
Anne, anne sen.
Unicorn iyi ki benimsin ya.
O senin değil, tamam mı? O benim unicorn'um. Benim unicorn'um. Onu bırak sakın. Sakın. Sen Ayşe misin? Kılığa mı girdin şimdi de Ayşe?
Ne diyorsun be?
Benim canımı sıkma. O unicorn benim, tamam mı? Benim.
Anne beni kurtar anneciğim.
Tamam anneciğim sen üzülme, ben seni kurtaracağım.
Hırsız.
Ben hırsız falan değilim. O unicorn benim. Sen de kesin Ayşe'sin. Başka bir kılığa girmişsin.
Hırsız var. Hırsız var.
Unicorn uykun mu geldi anneciğim?
Anne beni kurtar, ne olursun kurtar. Bunlar herkes beni eziyet ediyorlar bana.
Tamam anneciğim korkma, artık geldim.
Unicorn ne diyorsun?
Sen benim annem değilsin diyorum. Sen bu benim annem, tamam mı? Bu benim.
Evet ben onun annesiyim. Ben onun sahibiyim. Ayşe başka kılığa girmişsin ve şu anda bizi kandırmak istiyorsun. Senin büyü bildiğini artık biliyoruz. İnanmıyorum. Hadi koş koş unicorn.
Dağılın. Dağılın.
Arkadaşlar bu Ayşe'den kurtuluş yok. Bu Ayşe sürekli kılık değiştiriyor. Unicorn koş.
Anne bir daha onlara bana verme anne, lütfen lütfen.
Arabaya binecek vaktimiz bile yok arkadaşlar. Kaçmamız lazım sadece. Bu Ayşe'den nasıl kurtulacağız hiç bilmiyorum.
Anne Ayşe çok kötü büyüler biliyor, çok kötü. Çok değişik kara kara adamlarla beraber oturuyor kalkıyor. Ben çok korktum anne.
Tamam anneciğim, bundan sonra seni koruyacağım. Ayşe'yi de zaten bir şekilde bulup Ayşe'yi polislere teslim edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten şu anda arkamızdan gelse bakın geliyor. Gerçekten hala geliyor. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Hemen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Hemen markete girelim arkadaşlar. Oraya giremez belki, oradaki adamdan korkar.
Selam Brat.
Anne görüyor musun bu Ayşe? Ayşe sadece kılık değiştiriyor.
Maalesef öyle.
Ne diyorsunuz?
Ya kaç, gel gel Ayşe, sen var ya, hala Ayşe diyorum sana. Gerçekten sen tam bir yalancısın. Bak geliyor, hala geliyor. Ayşe bırak.
Bırakmam, bırakmam. Tüm unicornlar benim, tüm unicornlar, her şey benim. Buradaki tüm petler benim. Ben bir psikopatım.
Ayşe git buradan. Ayşe git buradan. Ayşe bu bıçak bir yerimize falan gelecek. Gider misin buradan? Ayşe git buradan diyorum sana. Aa!
Anne, anne iyi misin?
Lan ne yaptım ben? Kaç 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 polis gelmeden.
Anneciğim, anneciğim iyi misin?
Korkma, korkma anneciğim. Korkma, korkma anneciğim.
Anneciğim bıçaklandın sanırım. Anneciğim bir şey oldu sana. Ne yaptı Ayşe sana?
Ay bana bir şeyler oluyor.
Ne oldu? Ne oldu?
Baba, baba annem bıçaklandı. Ayşe onu bıçakladı. Aa, babacığım, babacığım annemi kurtar.
Ne?
Evet arkadaşlar, bir roleplay'in daha sonuna geldik. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya tamı tamına beş bin like istiyorum. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, bu videoya like atmayı unutmayın. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.